iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunun ikinci haftasında İspanya'ya altı ila sıfır mağlup olan A Milli Futbol Takımında Uğurcan Çakır açıklamalarda bulundu. Karşılaşmayı değerlendiren Uğurcan Çakır, aslında maçın genelinde gerçekten kötü oynadık. Erken goller de moralimizi bozdu. Oyunda zaman zaman kopukluklar yaşadık. Moral olarak düştük. Ama sadece üç puan kaybettik. Bir maç kaybettik. Toparlanmasını bilir bence bu takım çünkü çok güzel insanlardan kurulu bir takım. Burada toparlanıp, Ekim'deki maçlara iyi hazırlanacağız. Bu maçtan ders çıkaracağız ve o maçlara hazırlanacağız dedi. Diğer maçlar öncesi bu maçtan ders çıkaracaklarını belirten Uğurcan Çakır, bu maçı iyi analiz edeceğiz. Avusturya'ya altı ila bir kaybetmiştik, ondan sonra Avrupa Şampiyonası'nda onları yendik. Gerçekten üzücü bir mağlubiyet ama bu takım buradan toparlanır. Önümüzdeki maçlara en iyi şekilde hazırlanacağız. Bu maçtan ders çıkarıp önümüzdeki maçlara hazırlanacağız şeklinde konuştu.